Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sikibidi Tuvalet Savaş bölüm bire hepiniz hoş geldiniz. Aga be, burada Tilmen varmış. Ne oluyor burada? Üst kameraman, yani her ırkın üstü burası ama Skibidi Tuvaletlerin değil. Bakalım savaş mavaş var mı? Oo oo oo, işler karışıyor demek ki. Heh, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor burada, ne oluyor? Niye birbirinize vuruyorsunuz? Burada iyice savaşlar gidiyor. Hey T V Man ordusu. Siz sıkıntı ne? Oo, saldırı var, saldırı var. Dan dan dan. Tabii ben karışmıyorum. Niye? İstiyor, istiyorsanız karışayım. Yani yoruma yazın. Sanız arkadaşlar ya hiç bir şey bırakmıyorlar. Tuzaklar bile yapmışız. Bak bak bak. Ami bu ne? Ben niye kalkan çekiyorum? Küçücük birisi gibi de tuvalet. Selamun aleyküm. Gelecekler, kaç bence. Arkadaşlar bu arada ben de sikibidi tuvalet olabiliyorum. Bir dakika göstereyim. Ee, bakın arkadaşlar bundan. Zaten burada da varmış bir sürü. Bile derdi bir lan. Binsene. Derdi bir top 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 pieces. Ama tabii bunlar bana saldırmıyor çünkü ben onlardanım. Tek gibi tuvaletler bana saldırıyor derken birazcık canım azalmış. Sağ üstte görüyorsunuz. Oy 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 oy, savaşa gel, savaşa gel, savaşa savaşa. Bana niye vuruyorsunuz? Hayırdır? Ne oluyor, ne oluyor? Bana saldırıyorlar bu arada. Ne oluyor? Allah Allah. Bunlar mı bana? Niye saldırıyorsunuz bana? Ben sizden değil miyim? Sal bir şunların yanına gideyim. Ben sizdenim. Alo. Oo. Dalın, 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 dalın. Siz bana niye vuruyorsunuz? Sıkıntı ne? Oyun kasmaya başladı. Titanlar buraya doğru yaklaşıyor. Gel. Senin hala savaşa katılma. Senin işin bitecek.
Buradan gözetliyor ulan sen. Hele bir beni öldürün bakayım ne oluyor. İçeriye gireyim, üste gireyim, üst bomboş diyeceğim de. Ne oluyor, siz sıkıştınız. Ha çık şundan da ya. Hmm. Aç diyorum abi. Çok ses var, çok ses var, çok ses var. Tabii. Herkes azalmaya başlıyor. Burada yine askerler maskerler var. Aga be, tek kalmışsın. Evet, kendi üstündesin. Bir tane daha ölmüş. Bu arada arkadaşlar dışarıda şey var. Bir mezar var. Bu kimin mezarı? Küçücük Divmen'i öldürdüler. Onun mezarı aga be. Oo, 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 ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ne oluyor? Siz burada ne yapıyorsunuz? Selamun aleyküm. Bak kasıyor. Titanlar yaklaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz ve bay bay. Kısa olmuş olabilir. Bay bay.